Gel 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 sağ sağ.
Aaaa, staminam yok.
Geliyor <laughs> geliyor.
Kapana sıkıştım.
Ben saklan.
Kapana sıkıştım. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Buraya mı çektin onu? Orospu çocuğu! Böyle bir jumpscare mi var?
Alo.
Bak karakter şöyle geliyor kanka üzerime.
Aa, ben kayboldum.
Haber! Amına kodumu çocuğu!
Orra.
Oo!
Abi
Çok korkunç mu ya bu?
bu biraz korkunç ama diğer oyun biraz daha korkunç diyebilirim ya.
Ağlıyormuşum değil mi şimdi?
Dur oyunun sesini kısayım da siz duyayım, çok geliyor.
Oyun yanıp sönen ışıklarla. Abi bu ne ya? Aptal aptal. Abi hani Roblox böyle bir oyun değildi hani. Roblox'ta bir oyun. Bu kim oğlum?
Bu sen misin?
Heh.
Bak zıplayamıyormuşuz ki.
Aa, tamam.
Bu bizden mi?
Hangisi?
Ejder kıyafetli.
Abi,
O ben bizden değil.
ay, yok yok.
Ejderli benim. Ejderli benim.
Ejderli nasıl yani? Bir dakika kafam karıştı ya.
Ejderli sensin değil mi?
Morlu benim.
Ben bu arada bu oyunu oynadım. Ben önden gittim, siz gidin. Yani ben aşağı yukarı biliyorum çünkü burayı.
Tamam ben gideyim.
<laughs> Tamam sen git. Abi Türkçe. Size Türkçe mi altyazı?
Evet alt yazı bende Türkçe.
Ha tamam.
Sanırım spor salonu falan bilmem ne.
Benim.
Ben
Benim.
Geliyor.
osurabilirim bu arada, dalga geçmiyorum.
<chuckles>
Oh. Oh.
Koklamak için mi? Oğlum ne kadar kötü bir atmosferi var ya buranın böyle.
Dur bakayım. Sanırım burada bir anahtar arıyorduk.
Anahtar istiyor.
Evet, anahtar bulmamız lazım. Gelin buraya.
Anahtarı buldum. Sen buldun.
Aa tamam. Yok yok, biri buldu. Bak oraya gitmiş biri.
Osurdum, burası kokuyor.
<laughs> Şu çocuk almış anahtarı. Gelin gidelim.
Burası kokuyor diyor oğlum, bu kadar.
Ha, bu kapı kilitliydi, açtık şimdi.
Güzel.
Ben gerildim.
Gel gel, kapatayım kapıyı.
Toprak. Aa samanlık.
Tamam.
Saman bunlar.
Ha, bu arada oyun sarmazsa söyleyin. Yani istiyorsanız değiştirelim oyunu.
Cızırtı sesi geldi.
Saracak saracak, hayır. YouTube'a video lazım.
Sizden mi geldi o?
Hayır. Yani sıkıcı gelirse söyleyin.
YouTube'a video ayarlayacak bu piç kurusu ya.
Hadi hadi.
<laughs>
Korkutun biraz Ebo'yu, bir şeyler yapın.
Aa.
O gratise indirim olmadığı için gidemeyen kızın, hayır. Ha! Orospu çocuğu.
Abi ben kaldım. Aa tam gitti. Burada anahtar var bu arada.
Bir dur bir dur.
Abi nereye gittiniz?
Bir dur bir dur, çıktım ben dışarı çıktım korkudan, bir sigara yakayım.
Tam kapıya <laughs> kapıyı açtım ben.
Hayır, Roblox'ta da dışarı çıkıyor sigara içmek için.
Ramican karakterden daha korkmuştu. Orospu çocuğu önüme bir çıktı var ya, titredim.
Tamam
Bir şey oldu.
Ne oldu?
ilk bölümü geçtik.
Aa, biri Kırmızı Göl'de ağlayan kızın fotoğrafı CTRL'de. Geri geri yürüyen at fotoğrafı. Oh my god, this is the baba boy.
Bence koşmayın ya. Stamina harcamayın.
Koşmuyorum, tamam.
Ah o ne?
Biri geliyor.
Aa,
Geliyor arkamda biri geliyor.
<laughs> Ne oluyor?
Ya bu oğlum şu kim ya? Jumpscare yememek için moonwalk yaparak gidiyor. Michael Jackson mısın ya sen?
Yok, her türlü yok ya. Fark etmiyor. Bu öndeki kim ya? Ebo gitsin ya önden.
Ben ondan geriden gidiyorum ya.
Görsün oyunu. Öndeki adam.
Adam moonwalk yaparak gidiyor ki.
Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Haber! Amına kodumu çocuğu!
Oo, bir Ebonivon
Oo!
Abi ben biliyordum burayı.
aşığı daha hiç şaşırmadım.
Helal lan Ebe sana.
Orospu mouse'umu attım.
<laughs> Ben de çok korktum.
Tamam.
Find 2. Gizli kapının anahtarını bul.
Aa, burası çok sıkıntı ya. Ben burayı hatırladım.
Biri gitti.
Burada bu arada yaratık var.
Adam geliyor, adam geliyor. Gelme git orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Abi Ebo nerede? Geliyor geliyor. <laughs> Geliyor. Ben saklandım.
Kapana sıkıştım. Kapana sıkıştım. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Buraya mı çektin onu? Orospu çocuğu! Böyle bir jumpscare mi var?
Alo. Öldün mü?
Yanımdakinin ölüşünü bir görseniz patlarsınız. Boynunu kırıp duvara attı amına koyayım çocuğu.
Hayır niye Ebo'ya getiriyorsa.
Bak karakter şöyle geliyor kanka üzerime.
Aa, ben kayboldum.
Bizden biri geçti.
Olabilir. Aa, ben de öldüm.
Bizden biri geçti büyük ihtimal.
Aha geçmiş. Helal olsun.
Ay ay neyse.
Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Tamam, üçüncü bölüme geçtik.
Ananın.
<laughs> Çiftçi.
Kanka bu galiba bu piç oyunu bitirmiş. Böyle direkt koşturuyor kanka adamın üzerine. Kardeşim diyor şehre geri dönmedi o zamandan beri. Burada ne kadar kalacağınızı bilmiyorum. Muhtemelen konuştuğumuz gibi bizi izliyor. Bir varlıktan bahsediyor.
Abi sana dayıyorlar ha.
Eğer bir oynayan bir bayan gördüysen artık çok geç.
<laughs>
Bir tane vuracağım böyle yüzünü var ya, böyle göçecek Poppy'nin çekici gibi suratı ikiye bölünecek. Hala daha karakter bizi kovalıyor, yaptığı hareketlere bak. Hala da sikinin peşinde libidoda. Neden köşeden gidiyor bu? Niye köşeden gidiyoruz?
Ne bileyim ben.
Oo, bir Ebonivon aşığı
Ben sizi takip ediyorum.
Ebo at at
daha hiç
Abi
speedrun at. Boş ver onu.
şaşırmadım.
Niye köşeden gidiyoruz oğlum?
ya ben abi Ebo hangisi ya, ben karıştırdım.
Ben anladım galiba. Ben anladım galiba neden köşeden gittiğimiz. Bunlar bir şey yapıyor.
Bunlar yapıyor muydu bilmiyorum ki.
Çok gerildim şu an. O piç beni çok gerdi, köşeden gidiyor galiba. Hareket eden taş bunlar.
<gasps> Ah! Dur.
Geliyor.
<clears throat> Osuracağım, çabuk ne olduğunu söyle.
Abi taşlar hareket ediyor bakmayınca onlara.
Hadi lan.
Onlara bakmam lazım. Aa, bak bak.
Oh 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 oh.
Yalan be oğlum, öyle gözüküyor.
<laughs> Nasıl yani?
Ya Roblox öyle bir mekanik olamaz.
Abi var ya, Roblox'ta neler var?
Ediyor. Bütün taşlara bakıyorum.
Of, taş gibi hatun yalnız.
2013 Karangül fotoğrafı üzeri şaka.
Dokunsak ne olur? Dokunalım mı bir tane?
Hayır, ben dokunmam. Hiçbirine dokunmam kardeşim ben bunların. Oh, oh, oh!
Abi geliyor. <laughs> Abi. Lan yandırıyor bu.
Bir dakika. O Giga Chat.
Aa, bak evin tepesinde beyazlı kadın.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Beyazlı kadın.
Aa.
Abi Nova Prospect videosuna döndü bir dakika.
Ben o eve girer miyim?
Üst kata ben geldim.
Sigara değiştirmiyor ki.
Ananı.
Oğlum nerede?
Ne oldu?
Köyde babaannemin normal dediği ev.
Oğlum biz burada uyuyoruz.
Aa burada delik var.
Hani nerede o delik, göstersene.
<laughs> Gel gel gel. <laughs> Abi burada.
Gelin. Gel gel.
Ne yapacağız?
Aha, atladı ya.
Çok güzel bir şaka geldi aklıma da bunu yapmayacağım ya.
Yapma yapma. Benim de aklıma geldi bir tane.
<laughs>
Yapmayacağım.
Aha. Escape the hotel.
Abi otele nasıl geldik?
Abi kaçacağız?
Bu ne kadar saçma.
Espri A'la başlıyordu değil mi Evo? Ananız.
Aa!
Bu ne?
Yasuo oyuncusu. Oh my god.
Abi çalan şarkıya bak. Ha. Korku oyunu oynuyoruz burada.
Ben buraya bir tekrar girsek alçağa gider miyiz?
Evet o gelmez ya.
Ya bütün eğlence kaçacak ki bu gidiyor önden speedrun atıyor.
Dinlemiyor. Dinlemiyor. Kapılar açık.
Ananı.
Orospu çocuğu. Önüme bizim adamlardan biri çıktı ve aynı sırada ses yedim. Oh. Biri saz çalıyor.
Lan. Lan bir dakika ne oluyor?
Aa, ne güzel çalıyor lan.
Arabadan inmem diyor, faytona binmem diyor.
Bir Ebonivon aşığı da
Bacakları omzumda, hala da vermem diyor. Çilli o, çilli, çilli.
Lan. Ne oluyor?
Wow!
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmaz.
Beni niye almadınız?
Öldün mü?
Ölmedim, hayır. Neredesiniz?
Aa, biz geçtik galiba.
Ebo.
Ebo yok.
Başladığın yerdesin.
Aşağı aşağı ineceğiz, aşağı aşağı ineceğiz.
Gidilmiyor ki. Aa geldi.
Aa geldi. Geldi.
Geldim geldim.
Bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmaz.
Sağ mı sol mu?
Roblox'ta bir oyun var. Ya, Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar bu oyunu oynasın.
Oo.
Abi kaybolacağız gibi.
Evil'in eline bak, eli yok, eli yok bak Evil'in.
Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Abi bazı oyunlarda benim elim olmuyor ya genelde. Bilmiyorum.
<laughs> Minnacık.
Böyleyim. Ben böyle böyle doğdum.
Sadece parmağı var.
Bu piç çıkışı bilmiyor ya.
Evet, ayrılın ya ondan.
Ah!
Anlamıyorum.
Bir şey
O ne?
Oo!
koşuyor, bir şey koşuyor.
O ne? O ne?
Sol sağ bir şey.
<laughs> Ben sağa gittim. Ben sağa gittim. Sağa geliyor.
Abi niye sağ geliyor bu?
<laughs> Yine sağ geldim, yine
Bu niye sağ geliyor ya?
Abi.
sağ. Abi hızlı geliyor.
Tamam biraz dinlenelim burada. Bizimkilerden birini öldürür büyük ihtimal.
<laughs> Siz beni takip ediyorsunuz. Biri öldü, biri öldü. Eh yaptı.
Lan hala geliyor.
Ayrılsaydınız bari. Ya çıkmaza
Abi nasıl bu
<laughs> Abi git.
gelirseniz.
kadar hızlı bu?
Aa, tamam abi rahatız rahatız.
Ben öldüm. Ben öldüm.
Gel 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 sağ sağ.
Aaaa, staminam yok.
Geliyor <laughs> geliyor. <laughs> Abi geliyor geliyor.
Rami özür dilerim. Seni bırakmak zorundayım.
Abi geliyor geliyor.
Seni bırakmak zorundayım.
Hayır bırakma bırakma, bende mi?
Abi. Ben öldüm.
Bende değil abi, sende.
Ben öldüm ya.
Bende değil.
Bende de değil, kaybettim. Biri gitti.
Oh.
Anam.
Çok gerildim.
Aa bu kim, bu kim?
Osuracağım. Osuracağım.
<laughs>
Şaka yapmıyorum. Çok ıkınıyorum şu an.
Abi birini kovalıyor hala. Ben sola gittim.
Geldim geldim.
Aa bu geldi, tamam hepimiz buradayız. Hepimiz aynı yerdeyiz.
Oh.
Tamam, sola doğru gitti bu arada canavar. Bir anda çıkabilir şuradan.
Hiçbir şey yapamaz.
Tamam çıkmadı.
O bizim enayi de orada bak.
Gel lan.
O enayi de sağa doğru gitti bizdeki, gördüm. Kusacağım şimdi.
Şey diyeceğim. Acaba bu kapılardan biri doğru.
Aa!
Aa geliyor geliyor geliyor.
Oh! Allah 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 Allah! Oh my God!
<laughs> Hayır ya yine bana geldi ya.
Oh! Oh!
Ölüyorum.
Oh!
Sen mi? Kim?
Oh!
Ölüyorum.
Terledim terledim, gelme. Terledim şu an.
<laughs> Gel abi. Gel abi gel.
Terledim, aptal bir Roblox oyununda nasıl terleyebilirim ya?
<laughs>
Şu oyunu.
Abi nerede bu kapı ya? Bu kadar zor olmamalı bu oyun.
Kimden geliyor yine ses? Bak salak saçma bir anda diye ses geliyor.
Abi kapı.
Hala geliyor.
Sen niye bu kadar heyecan yaptın? Bizim aradığımız şey asansör değil mi ya?
Hayır, her yere kapı dolu zaten.
Her yerde kapı var. Oh. Roblox'ta bir oyun var. İsmi Roblox. Oynayın onu.
Oğlum ne oluyor? İki tane varmış.
İki tane var. O zaman biri asansörü
Nasıl yani?
Evet.
tutuyor, diğeri de şey tutuyor. Ha bak geliyor, bak bak.
Ya asansör oraya.
<laughs> Jumpscare'iydi bizimkisi.
Oo.
Bak bak geliyor.
Bir Ebonivon aşığı da.
CTRL'e basmış.
Kaçsana Ebo, niye
Bölümü kim tasarladı ya? Yine öldüm ya.
Oh my God. Ah, ah. Oh, oh,
Abi.
Lan ne oluyor?
Pardon. Çok güzel tuttu boynumdan. BDSM yapasım geldi. Ne biçim boynumdan tuttu.
Kanka sen niye kaçmıyorsun ki bakıyorsun yaratığa?
Aa.
Oo.
Hoşuma gitti.
<chuckles>
Ebonivon
Aa, harita var orada.
Ya ben orada
aşıda.
Oğlum burada harita varmış ya.
çıkış var cuklarını zannettim. Bak düz, sol, bitti bu kadar.
Harita varmış ya.
Tamam bir dakika.
Şunun bir SS'ini alsa ya.
Abi biz beyazdayız.
Ezberledim ezberledim. Tamam ben de.
Biz beyazdayız ya
Ebo
Sen de mi?
galiba.
git, ben söylüyorum. Ben söylüyorum şu an.
Tamam. Tamam.
Tamam, düz gidiyorsunuz mu?
Tamam.
Sola döneceğiniz, sonra ilk sağ.
Evet.
Ekran vereyim mi sana? Dur ben sana ekran vereyim.
Evet.
Geldi şu an, evet.
Tamam. Başla.
Sağa döndünüz değil mi? Dön şimdi sağa, devam et yani.
Evet. Döndük, sağa döndük, sağa döndük.
Tamam.
Dur abi düz.
Tekrar sağ yap.
Tamam, tekrar sağ.
Şimdi burada solda bir tek yön olacak zaten. Dümdüz yardır en sonuna kadar.
Abi koşmasak mı? Canavar gelirse öyle.
Koşma, evet, koşma.
Aa. E yanlış mı?
Harita yanlıştır o zaman. Ben doğru veriyorum şu an yönü.
A, adam.
Devam et bakayım.
Oo.
Abi kayboldum.
Allah Allah.
El hareketi yapıyor bize, gel gel diyor.
Ebonivon aşıda.
Oğlum mekanlar mı değişiyor?
Abi bak İlbey, bak İlbey'im, bak İlbey'im harita attı İlbey'im. Bak benim moderatörüm canım ciğerim kardeşim bak haritaya attı. Ona bak.
Dur, bende de var. Heh.
Abi nereye?
Ejder nereye gideceğim?
Dur.
Ejder.
Sen dümdüz devam et. Sola dön. Tam bir daha sağ. Burası neresi? Şurası.
Konuş.
Bilmiyorum.
Konuş hani biliyordun haritayı.
Sağ mı? Nereye?
Hani senden emindik.
Abi yanlış bak, öyle bir yer yok bak. Bakıyorum şu an. Biz sağa döndük, düz gidin dedim.
<chuckles>
Abi
Böyle bir yer yok amına koyayım.
Sen var ya haritaya baktıysan benim var ya Çukurca'ya bakan götümü siksinler. Aa orada bir asansör var galiba.
<chuckles>
Bak ışık mışık yanıyor.
Tamam dümdüz git. Sağ. Ha. Ha.
yok yok orası.
Abi orada ya canavar varsa?
Işık yanıp sönüyor, bekle dur.
Hayır.
Dur.
Dümdüz gidin, dümdüz, hiç durmadan. En son.
Ben gitmiyorum, sen git de.
Ama şey, koşmayın sakın.
Abi.
Tamam gel.
Bak buradan hiç düz gitmedik.
Abi ama burası ışık yaptı, ya burasıysa?
Tam buradan.
Dur.
Hayır!
Yok yok. Ne oluyor?
Bağırma salak saçma, ne oldu ya yine?
Aa burası galiba.
Kapılardan beri galiba.
Burası evet burası.
Koş.
Gel gel.
Ejderim koş.
Nereye giriyorduk buradan, sola mı?
Koş.
Buradan solaydı. Aa geliyor.
Çıkış yok oradan. Oradan çıkış yok. Oradan çıkış yok.
Abi ben kaldım.
Biz kalmadık mı? Biz kapana kısılmadık mı? Baksana bir halimize.
<laughs> Tam buradan sağ yaptık.
Ya öbürlerini niye öldürmüyor? Peşimde mi hala daha Evil?
Evet evet kaç.
Niye bendesin? Ah. Ah amına kodum karısı. Aa, bakıyor mu haritaya Ejder?
Yok yanlış kanka, yok değişiyor ya da mapler. Bak bak.
Şu haritadan bir çekil be çocuk be. Banlayacağım şimdi seni bak. Haritadan atarım.
Yukarıdan mı geldik
Ben
Aa buldum buldum.
biz?
Roblox adminim bak ha, atarım seni.
Buldum. Bitirdim bitirdim. Gireyim mi?
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Ebu biz yukarıda mıyız aşağıda mı?
Korkmuyor da.
Ona göre yapacağım.
Bekle ben seni bir annene şikayet edeyim de gece Roblox oynuyor da bakalım ne yapacaksın.
Ben bitirdim bu arada. Asansöre girersem şu an bitiyor.
Roblox denen bir oyun var. İsmi de Roblox. Sen bitir, sen bitir. Sen bitir.
Bitiriyorum. Bitirdim.
Aha eyvallah kardeşim benim. Bu adam hep koşacak galiba birader ya.
Bir Ebonivon aşıda. Hiç şaşırmadım.
Benim kimseden korkum yok.
Aha bitti. İlk chapter'ı bitirdik. Bitti oyun. Yani ilk bölümü bitti.
Oh.
Daha bu ilk bölüm ama.
Yetti bana. Bir bölüm bile yetti bana.
Evet.
Tamam. İkinci bölüm için like atsınlar mı? Hadi.
Aslında biz chapter'mış. Biz chapter'ız az siktir, anladın mı hikaye? Ya abi işte boş ver.
Oha.
<laughs>
Aynen biz buradaki çimenmişiz aslında abi. Az siktir olaylara bak.
Ebonivon aşıda.
Aslında oyun çimenmiş abi. Hatta ben daha açmışım buradaki bak. E niye bitmiyor abi? End of the chapter.
Sağdan devam.
Ha o düğmeye basacaksınız, seçeceksin.
Yok yok. Next chapter var, bir de lobiye geri dön var.
Next bölüme bastım.
Ben de neyse başlayayım.
Tamam.
Abi diğer bölümü de mi oynuyorsunuz?
Bir o eksik. Bir o eksik.
Abi herkes sola versin.
Tamam bastım.
Şuradan bakınca sol gibi. Heh. Control. Oyun yanıp sönen ışıklarla tam biliyoruz. Oğlum yılan boyunlu yarrak kovalıyor lan bizi. Aa! Çıkabiliyor musun buraya amına koyayım, biz çıkamıyor diye rahattık burada.
Oo. Bir Ebonivon aşıda.
Abi korkacağımız karakterin bile ağzına veren bir tane sapık var ya karşımızda. Abi bu adam ne ya, bu adam bunun ne libido varmış ya bu herifte ya. Aa, dinmedi içindeki.
Gel gel buradayım.
Hamburger! Vapur! Vapur menü! Ne olur bir şey yapma. Yalvarırım.
Sol.
Oğlum dur, burası labirent mi ki?
Evet, geri burası.
Abi ne diyorsun ya Ejder, ne diyorsun?
<laughs> Gel gel.
Ne diyorsun oğlum, ne diyorsun ya sen? Delirtme beni Ejder, az önce bir harita gösterdim ya. Belki bir labirent amına koyayım ya kanka o.
Adam geliyor. Bir şey geliyor.
Kaçın beyler, anamızı sikmeye geliyor.
<chuckles>
Kocaman ooo 2 metre boyunda. Oo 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 ya. Yarrağı yedim beyler ben.
Aha burada burada.
Yarrağı yedim! Kapıya koşun!
Geliyor mu? Lan!
Annem, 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 annem.